Ses. Ses bir iki.
Bugün e, Bülent Börek'in, Mahmut kardeşimizin e, aşure ikramında hep birlikte, hep birlikte bir aradayız. Tabii Muharrem ayının e, bizim için, İslam tarihi için çok ayrı bir yeri var. Öncelikle e, oruçlarını tutan herkesin Rabbim oruçlarını kabul etsin. Muharrem aylarının da böyle aşure gibi birliğimize, beraberliğimize vesile olsun inşallah. Tüm İslam coğrafyasının, tüm İslam coğrafyasında e, coşkuyla kutlandı biliyorsunuz e, her bölgede, her coğrafyada.
Aşureler gerçekten aşurenin içerisindeki çeşitlilikler gibi ama bakıldığı zaman e, birliğin, beraberliğin bir sembolü, bir araya gelmenin bir sembolü. Malatya'mızda da birçok kuruluşumuz, birçok vakfımız, birçok derneğimiz bu e, Muharrem ayı münasebetiyle, Aşure münasebetiyle çok güzel etkinlikler yapıyor. Bugün bunlardan bir tanesindeyiz. Mahmut kardeşimize de teşekkür ediyorum. İnşallah bir kez daha diliyorum ki bu güzel günler gibi tüm günlerimiz de Aşure gibi birlik ve beraberlik içerisinde olur diyorum. Tüm İslam coğrafyasına da birliğin, beraberliğin ve kardeşliğin gelmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Kıymetli misafirler, ben de Bülent Börekçiliğin Tecde yolundaki sahibi olan Mahmut Oğuz Bey kardeşime bizi bugün aşure ikramına davet ettiği için çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim aslında bu ayın ne kadar kıymetli olduğunu ve aşurenin de ne kadar önemli olduğunu ifade etti. Tabii Cenab-ı Allah birliğimizi ve beraberliğimizi daim etsin. Muharrem ayı içerisinde ibadet eden, oruçlarını tutan ve bütün vatandaşlarımız da Cenab-ı Allah oruçlarını ve ibadetlerini kabul etsin. Muharrem ayı önemli. Hepimiz de bunun farkındayız ve bunu idrak etmeye de, ibadet etmeye de çalışıyoruz. Ben de Mahmut kardeşime inşallah bir dahaki yılda burada birlikte beraber tekrar e, aşure ikramında bir araya gelmeyi temenni, temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Yeşilyurt Bülent Börekçilik olarak ikincisini düzenlemiş olduğumuz Muharrem Ayı Aşure programına katılan e, tüm misafirlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. E, Muharrem Ayı birlik ve beraberlik ayı olması münasebetiyle toplanan tüm arkadaşlara e, tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum.
Selamünaleyküm. Nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda. Emekli oldun. Gönderdik. Şuralara cevap verelim, gelelim. Afiyet olsun. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misin?
He, ne var?
Genel al.
Selamünaleyküm. Nasılsın? Aleyküm. Ustam kolay gelsin. Bana aşure bol, fındıklı, fıstıklı, cevizli.
Hoş geldin.
Ustam nasılsın?
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Bu sene var değil mi? Cevize koydun mu?
Ona malzeme
Tehdit etsem ortalık yeter mi? Allah'ını seversen ya. Afiyet olsun. Burası daha gölgede bile. Selamünaleyküm.
Başkanım siz böyle gel.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ay ben afiyet aşureyle dolaşıyorum, görüyorsunuz değil mi?
Hoş geldiniz.
Nasılsın? Mavilim mavi şey.
Evet.
Ha, Bülent Börek'te buluşalım dedik.
Aynen öyle yaptık.
Çok teşekkür ederim kızım. Sen nasılsın? İyi misin? Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah'a emanet. Kızım.
Afiyet olsun.
Yedin mi aşure? Güzel miydi? Çok beğendin mi? Hani nerede? Hangisi tabağın? Bir tane mi bitirdin? Bak ben kaç tabak yiyeceğim şimdi. Oo maşallah. Sen aşure yedin mi? Gerçekten. Bu tam adam. Ay. Getir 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 onu da. Ya bu hop. Hop boynum ağrıyor. Boynum ağrıyor yalnız. Boynum ağrıyor.
Ali Emir Doğrul bu.
Öyle mi? Sen doğru musun? Deden nerede? Of maşallah. Kızım. Sen nasıl prensesin? Sen de çok güzelsin.
Buraya bir tane daha ekle.
Allah esirgesin.
Peki.